Kadın zihni, birçok kişinin henüz anlamadığı, nüanslarla dolu ve karmaşık, büyüleyici bir gizemdir. Kadınların en beklenmedik davranışlarından bazılarının psikolojide derin kökleri olduğunu biliyor muydunuz? Basit bir konuşmanın duygular ve stratejilerle dolu bir dünyayı saklayabileceğini hayal edin. Size bazı tepkilerin yüzeyde görünenin çok ötesine geçen faktörlerden etkilendiğini söylesek ne düşünürdünüz? Kadınların düşünme ve davranış biçimlerini şekillendiren şaşırtıcı yönlere derin bir dalış yapmaya hazırlanın. Koruma içgüdülerinden iletişim kalıplarına kadar ortaya çıkan her gerçek, ilişkiler ve etkileşimler hakkındaki görüşünüzü dönüştürebilir. Birinci gerçek, iletişim farkları. İletişimden bahsedildiğinde kadınlar genellikle ilişkiler ve duygulara odaklanan daha empatik bir tarz benimserler. Bu, çoğu zaman karşı tarafın ne hissettiğini anlamaya çalıştıkları ve sözlerinin diğer kişi üzerindeki etkisi konusunda endişe duydukları anlamına gelir. Öte yandan erkekler genellikle kendilerini ifade ederken daha doğrudan ve nesnel olma eğilimindedirler. Bu fark, özellikle açık ve doğrudan iletişimin değerli olduğu bağlamlarda yanlış anlamalara yol açabilir. Örneğin, bir kadın duygularını veya endişelerini bir konuşmada paylaşarak karşı tarafın duygusal destek sunmasını bekleyebilir. Ancak bir erkek daha pratik bir şekilde yanıt verirse bu ilgi veya empati eksikliği olarak yorumlanabilir. Bu iletişim farkı cinsiyetler arasında bir hayal kırıklığı ve uzaklaşma döngüsü yaratabilir ve sağlıklı ilişkiler kurmayı zorlaştırabilir. Ayrıca kadınların profesyonel ortamlarda erkek iletişim tarzına uyum sağlamaları konusunda baskı hissetmeleri yaygındır. Bu da duyulmak için seslerini ayarlamaları gerektiği hissine yol açabilir. Bu baskı kendilerini daha az otantik ve katkıları konusunda daha güvensiz hissetmelerine neden olabilir. Bu durumu iyileştirmenin anahtarı farklılıklar hakkında açık bir diyalogu teşvik etmek ve her iletişim tarzının değerini anlamaktır. Öte yandan karşılıklı anlayış bu pürüzleri yumuşatmaya yardımcı olabilir. Erkekler ve kadınlar iletişim farklarını kabul edip saygı gösterdiklerinde her iki tarafın da yararına olacak bir orta yol bulabilirler. Deneyim paylaşımı ve aktif dinleme pratiği, iletişimde daha uyumlu bir ortam yaratmak için değerli araçlar olabilir. Son olarak, empati geliştirmek ve diğerinin bakış açısını anlamaya istekli olmak, erkekler ve kadınlar arasındaki etkileşimleri önemli ölçüde iyileştirebilir. Sonuçta herkesin birbirinden öğrenecek bir şeyleri vardır ve bu öğrenme hem kişisel hem de profesyonel ilişkileri zenginleştirebilir. İkinci gerçek, sosyal baskının etkisi.
Estetik standartlara uyma baskısı birçok kadını etkileyen bir konudur. Küçük yaşlardan itibaren ulaşılması imkansız görünen güzellik imgeleriyle bombardımana tutulurlar. Bu beklenti birçok kadının kendilerini oldukları gibi yeterince iyi hissetmemelerine neden olarak beden imajı bozukluklarına yol açabilir. Bu durum sadece öz saygıyı etkilemekle kalmaz. Aynı zamanda depresyon ve anksiyete gibi daha ciddi sorunları da tetikleyebilir. Ayrıca ideal beden arayışı, aşırı diyetler ve aşırı egzersiz gibi tehlikeli davranışlara yol açabilir. Birçok kadın teraziler ve aynalarla sürekli bir mücadele içinde kendilerini bulur, bu da kısır bir döngüye dönüşebilir. Bu dış baskı o kadar yoğundur ki kadınlar çoğu zaman kendilerini oldukları gibi kabul edemezler. Bu da zihinsel sağlıklarını olumsuz etkileyebilir. Medya bu dinamikte önemli bir rol oynar. Reklamlar, sosyal medya ve hatta filmler ve diziler mutluluk ve başarının mükemmel bir görünüme bağlı olduğu fikrini sürdürür. Bu, kadınların kabul edilmek ve değer görmek için bu standartlara uymaları gerektiğini hissetmelerine neden olabilir. Öz eleştiri bir alışkanlık haline gelir ve diğer kadınlarla kıyaslama yoğunlaşır. Bu baskının sonuçları sadece görünüm alanıyla sınırlı değildir. Zihinsel sağlık doğrudan etkilenir ve birçok kadın bu içsel mücadeleden kaynaklanan anksiyete ve depresyonla başa çıkmak için profesyonel yardım arar. Bu baskının tanınması değişim için önemli bir adımdır. Bu zorluklar hakkında açıkça konuşmak, kadınlar arasında bir destek ve dayanışma ağı oluşturmaya yardımcı olabilir. Son olarak çeşitliliği ve otantikliğe değer veren yeni bir güzellik anlatısını teşvik etmek esastır. Toplum tarafından dayatılan güzellik standartlarını ortadan kaldırarak kadınlar kendilerini oldukları gibi kabul etmenin ve değer vermenin yollarını bulabilir. Bu da daha dengeli bir zihinsel sağlık ve daha dolu bir yaşam için katkıda bulunur. Üçüncü gerçek, menstrüel döngüler ve duygular. Menstrüel döngüler basit bir biyolojik mesele olmanın çok ötesindedir. Duyguları ve kadınların karar alma biçimlerini derinden etkileyebilirler. Araştırmalar ay boyunca hormonal dalgalanmaların ruh halini etkileyebileceğini, coşku veya sinirlilik durumlarına yol açabileceğini göstermiştir. Bu, kadın duygularının her zaman irrasyonel ve değişken olduğu fikrine meydan okur. Örneğin, adet öncesi dönemde birçok kadın daha fazla duygusal hassasiyet bildirmektedir. Bu dönem yoğun bir iç gözlem ve bağlantı kurma ihtiyacı ile işaretlenebilir. Öte yandan Ovulatuar dönemde ruh halinin iyileşmesi ve kadınların daha özgüvenli ve sosyal hissetmeleri yaygındır. Bu doğal döngüler, dolayısıyla kadınların kendileriyle ve başkalarıyla nasıl ilişki kurduklarında önemli bir rol oynar. Bu dalgalanmalar zayıflıklar olarak algılanabilse de aynı zamanda bir bilgelik biçimi olarak da görülebilirler. Birçok kadın bu kalıpları tanımayı öğrenir ve bu anları hayatları ve kararları üzerinde düşünmek için kullanır. Bu farkındalık, öz bilgi ve kişisel gelişim için güçlü bir araç olabilir. Ayrıca toplumun menstruasyonu algılama ve ele alma biçimi de kadınların duygusal sağlığını etkiler. Çoğu zaman menstrüel döngüyle ilgili bir damgalama vardır. Bu da bazı kadınların deneyimlerini tartışmaktan utanmalarına veya rahatsız hissetmelerine neden olur. Bu, zaten zorlayıcı olan dönemlerde duygusal destek eksikliğine yol açabilir. Son olarak bu döngüler ve duygusal etkileri hakkında açık bir konuşmayı teşvik etmek, kadın olmanın ne anlama geldiğini efsane olmaktan çıkarabilir. Bu deneyimleri normalleştirerek kadınlar duygularını paylaşmak ve gerektiğinde destek aramak konusunda daha rahat hissedebilirler. Bu da daha dengeli bir duygusal sağlık için katkıda bulunur. Dördüncü gerçek, empati ve altruizm. Kadınlarda sıklıkla öne çıkan özelliklerden biri empati duygusudur. Araştırmalar, kadınların erkeklere kıyasla daha yüksek empati seviyeleri gösterme eğiliminde olduklarını ve bunun sosyal ve profesyonel etkileşimlerinde yansıdığını göstermektedir. Başkalarının yerine kendini koyma yeteneği, birçok kadını çevresindekilere yardım etmeye ve onlarla ilgilenmeye motive eder. Bu altruist içgüdü, hayatın çeşitli alanlarında aileye bakımdan sosyal nedenlere katılıma kadar görülebilir. Birçok kadın gönüllü çalışmalara veya hemşirelik, eğitim ve sosyal hizmet gibi başkalarına bakım ve yardım içeren mesleklere kendini adar. Bu kalıp sadece topluma fayda sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda kadınlara bir tatmin ve amaç duygusu da getirir. Ancak başkalarının iyiliğini önceliklendirme eğilimi olumsuz bir yan da taşıyabilir. Çoğu zaman kadınlar kendi ihtiyaç ve isteklerini başkaları uğruna feda etme gereği duyarlar. Bu, özellikle aynı düzeyde destek görmediklerinde duygusal yük ve tükenmişliğe yol açabilir. Kadınların altruist eğilimlerini dengelemeyi öğrenmeleri ve öz bakımlarını ihmal etmemeleri önemlidir. Ayrıca empati kadınların meslek seçimlerini de etkileyebilir. Birçoğu, başkalarının hayatında fark yaratmalarına olanak tanıyan kariyerleri seçer. Bu da zorluklar ve sıkıntılarla karşılaşmayı göze almak anlamına gelse bile.
Bu seçim sadece kişisel bir özellik değil, aynı zamanda toplumsal bakım ve destek ihtiyacına bir yanıtı da yansıtır. Son olarak kadınlarda empati ve altruizmi tanımak ve değer vermek, daha işbirlikçi ve dayanışmacı ortamların teşvik edilmesinde önemli bir adımdır. Kadınları altruist eğilimlerini kendi ihtiyaçlarıyla dengelemeye teşvik ederek herkes için daha empatik ve adil bir toplum inşa edebiliriz. Beşinci gerçek, maçismo etkisi. Ne yazık ki maçismo hala birçok toplumda bir gerçekliktir. Maçismo inançlarının içselleştirilmesi, kadınların özgüvenini derinden etkiler. Çoğu zaman kendilerinin yeterince iyi olmadıklarına veya tatmin hissetmek için dışsal bir onaya ihtiyaç duyduklarına inanmalarına yol açar. Bu, sürekli olarak yeteneklerinden ve başarılarından şüphe duydukları bir güvensizlik döngüsü yaratır, impostor sendromu olarak bilinen durum gibi. Kişisel yaşamda bu özgüvenin azalmasına yol açabilir ve sonuç olarak birçok kadın yeni fırsatlar aramaya cesaret edemez, potansiyellerini sınırlarlar. Bu fenomen, kadın başka biriyle kıyaslandığında daha da kötüleşir. Görünüm, kariyer veya ilişkilerde mükemmel olma baskısı, birçok kadının kendilerini yetersiz hissetmelerine neden olur. Bu yetersizlik hissi sıklıkla yeteneklerden ziyade görünüme daha fazla değer veren bir toplum tarafından beslenir. Bu şekilde maçismo, kadınların başarılarını değerlememelerine katkıda bulunur ve şüphe ve güvensizlik döngüsüne yol açar. Bu zinciri kırmak için destek ve cesaretlendirme alanları oluşturmak esastır. Kadın grupları, mentorluklar ve destek ağları impostor sendromunu yenmede yardımcı olabilir. Deneyim ve başarıları paylaşarak kadınlar mücadelelerinde yalnız olmadıklarını ve birlikte daha güçlü olduklarını görebilirler. Eğitim de bu süreçte kritik bir rol oynar. Küçük yaşlardan itibaren kızlara yeteneklerine değer vermeyi ve kendilerini yetenekli görmelerini öğretmek önemlidir. Bu sadece kendi değerlerini tanıyan değil, aynı zamanda bu değeri aramaktan korkmayan bir kadın nesli yaratmaya yardımcı olabilir. Altıncı gerçek, rekabetçi ilişkiler. Kadın rekabeti, cinsiyet üzerine tartışmalarda sıkça ortaya çıkan bir konudur. Sosyal normlar, kadınları işbirliği yerine birbirleriyle rekabet etmeye teşvik eder. Bu, tanınma ve fırsatlar için rekabetin iş arkadaşları arasında gergin bir atmosfer yaratabileceği iş ortamlarında görülebilir. Bu rekabet, arkadaşlıkları ve kadınlar arasındaki dinamiği derinden etkileyebilir. Rekabet odak haline geldiğinde kadınlar her ne pahasına olursa olsun öne çıkma baskısı hissedebilir. Bu da çoğu zaman birlikteliğin bozulmasına yol açar. Bu dayanışma eksikliği sadece profesyonel ortamlarda değil, kişisel ilişkilerde de zararlı olabilir. Birbirlerini desteklemek yerine birçok kişi kendilerini çatışma durumlarına sokar, bu da kırgınlık ve yanlış anlamalara yol açabilir. Ayrıca rekabet, kadınları sıkça rakip olarak tasvir eden medya ve popüler kültür tarafından da beslenebilir. Bu, kadın başarısı için sadece sınırlı bir alan olduğu fikrini pekiştirir ve her birinin bu alanı fethetmeye çalışmasına neden olur. Bu zihniyet zararlı olabilir çünkü kolektif büyüme fırsatlarını sınırlar. Öte yandan kadınlar arasında işbirliğini teşvik ederek bu anlatıyı değiştirmek mümkündür. Karşılıklı destek ve deneyim paylaşımını teşvik eden ortamlar yaratmak, bağları güçlendirebilir ve ilişkiler üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Kadınlar bir araya geldiğinde bilgi paylaşabilir, birbirlerini motive edebilir ve tek başlarına olduğundan çok daha fazlasını başarabilirler. Kadın güçlendirme bu dinamiği dönüştürmek için önemli bir adımdır. Kadınlar birinin başarısının diğerinin başarısını azaltmadığını fark ettiğinde herkesin yararına olan sağlam bir destek ağı oluşturabilirler. Bu zihniyet değişikliği, rekabetin zincirlerini çözmenin ve daha işbirlikçi bir gelecek inşa etmenin anahtarı olabilir. Yedinci gerçek, krizlerde dayanıklılık. Dayanıklılıktan bahsedildiğinde kadınlar sıklıkla öne çıkar. Araştırmalar, stresli durumlarla başa çıkmak için daha iyi stratejiler geliştirme eğiliminde olduklarını göstermektedir. Zorluklarla yüzleşme yetenekleri, kısmen yaşamları boyunca inşa ettikleri sosyal ağlara atfedilebilir. Bağlantılar, zor zamanlarda duygusal ve pratik destek sağlar. Kadınlar, krizlerle karşılaştıklarında arkadaşlıklarında ve ailelerinde destek arama eğilimindedirler. Bu güçlü sosyal bağ değerli bir kaynaktır. Deneyimlerini paylaşarak sadece rahatlık bulmakla kalmazlar, aynı zamanda zorluklarla başa çıkmalarına yardımcı olabilecek farklı tavsiyeler ve bakış açıları da bulurlar. Bu değişim, topluluk duygusu ve güçlendirme geliştirmek için temel bir unsurdur. Ayrıca kadınların yaşamın çoklu talepleriyle başa çıkma biçimlerinde de dayanıklılık görülebilir. Çoğu zaman iş, aile ve diğer sorumlulukları dengelemek zorunda kalırlar. Bu da zaman ve stres yönetimi konusunda dikkate değer bir yetenek gerektirir. Hayatlarını önceliklendirmeyi öğrenerek daha uyumlu hale gelirler ve krizlerle daha fazla güvenle yüzleşebilirler. Öte yandan bu dayanıklılık öz bakım ihtiyacını da ön plana çıkarabilir. Birçok kadın başkalarına yardım etmeye kendilerini adarken kendilerine bakmayı unutur. Enerjilerini yeniden şarj etmek ve zihinsel sağlıklarını korumak için kendilerine zaman ayırmanın önemini kabul etmeleri esastır. Bu kişisel bakım, dayanıklılığın kritik bir parçasıdır. Son olarak kadınlar arasında dayanıklılığı teşvik etmek, birlikte yapılabilecek bir görevdir. Destek programları, atölyeler ve tartışma grupları bu becerilerin güçlendirilmesine yardımcı olabilir. Kadınlar kendilerini desteklenmiş ve değerli hissettiklerinde zorluklarla yüzleşip üstesinden gelme konusunda daha da yetkin hale gelirler. Dayanıklılığın bir norm haline geldiği bir ortam yaratırlar. Sekizinci gerçek, zihinsel sağlık koşulları. Kadınlar zihinsel sağlık söz konusu olduğunda bir dizi zorlukla karşı karşıya kalırlar. Araştırmalar erkeklere kıyasla anksiyete bozuklukları ve depresyon geliştirme olasılıklarının daha yüksek olduğunu göstermektedir. Bu fark sosyal, ekonomik ve biyolojik faktörlerin bir kombinasyonuna bağlanabilir. Sosyal standartlara uyma baskısı, bu sorunları çoğu zaman yoğunlaştırarak birçok kadının beklentileri karşılayamadıklarını hissetmelerine neden olur. Ayrıca kadınlar stresli durumlara karşı daha duyarlı olma eğilimindedirler. Bu da zihinsel sağlık sorunlarının gelişimine katkıda bulunabilir. Aylık, hormonal döngü ve annelik gibi yaşam deneyimleri duygusal etki üzerinde önemli bir rol oynar. Bu, kadın zihinsel sağlığı konularına kapsamlı bir yaklaşımın gerekli olduğu anlamına gelir. Neyse ki zihinsel sağlığın önemi konusunda farkındalık artmıştır. Bugün duygusal refahı teşvik eden ve terapi ve destek grupları gibi kaynaklara erişimi artıran ortamlar yaratmak için daha büyük bir çaba sarf edilmektedir. Ancak tüm kadınların ihtiyaç duydukları bakıma erişimlerini sağlamak için hala yapılacak çok şey var. Kadınların mücadelelerini konuşmak için kendilerini güvende hissettikleri sıcak bir ortam yaratmak önemlidir. Bu, zihinsel sağlık sorunları etrafındaki damgayı azaltmaya ve daha fazla kadının ihtiyaç duydukları desteği aramalarını teşvik etmeye yardımcı olabilir. Eğitim bu konuda güçlü bir araçtır. Bu sorunları efsane olmaktan çıkararak ve anlayışı teşvik ederek. Dokuzuncu gerçek, aile rolünün evrimi. Kadınların aile içindeki rolü son 10 yıllarda önemli bir dönüşüm geçirmiştir. Eskiden genellikle tüm ev işleri ve çocukların bakımıyla sorumlu olan birincil bakıcılar olarak görülüyorlardı. Toplumun evrimiyle birçok kadın kariyer yapmaya ve aile sorumluluklarını eşleriyle paylaşmaya başladı. Bu değişim özellikle iş ve özel yaşamı dengeleme söz konusu olduğunda yeni bir dizi zorluk getirdi. Bu yeni dinamikle birlikte birçok kadın duygusal bir aşırı yüklenme yaşar. İşte iyi performans gösterme baskısı hissedebilirlerken, Aynı zamanda ev işleri ve ailenin duygusal ihtiyaçlarını yönetmek zorunda kalırlar. Bu ikilik birçok kadının tüm beklentileri karşılayamadığı için suçluluk ve kaygı hissetmesine yol açabilir. Profesyonel ve ailevi sorumluluklar arasındaki denge birçok kişi için gerçek bir zorluk haline gelmiştir. Ayrıca iyi bir anne veya iyi bir profesyonel olmanın ne anlama geldiği konusundaki sosyal beklentiler son derece yüksek olabilir. Bu baskı, kadınların gerçekçi olmayan kalıplara uymaya çalışırken stres ve memnuniyetsizlik yaşamalarına neden olabilir. Bu beklentileri karşılama mücadelesi sadece zihinsel sağlığı değil, aynı zamanda aile ilişkilerinin kalitesini de etkileyebilir. Dikkate alınması gereken bir diğer konu ise pratik ve duygusal destek eksikliğidir. Birçok kadın tam zamanlı çalıştıklarında bile ev işlerinin büyük bir kısmını yönetmek zorunda kalmanın gerçekliğiyle karşı karşıya kalır. Bu aşırı yüklenme, tükenmişliğe ve kendileri için zaman bulamama duygusuna yol açabilir, bu da sağlıkları ve refahları için zararlı olabilir. Son olarak, toplumun aile rollerinin çeşitliliğini tanıması ve değer vermesi esastır. Bakım sorumluluklarında eşitliği teşvik etmek ve daha esnek ebeveyn izinleri ve yardım hizmetlerine erişim gibi uygun destekler sunmak, bu yükü hafifletmeye yardımcı olabilir. Aile rollerinin evrimi, kadınların çoklu işlevlerinde toplumun onları nasıl gördüğü ve desteklediği konusunda bir değişimle birlikte gelmelidir. 10. Gerçek, medyanın etkisi. Medya, kadınların öz imajı ve sosyal beklentiler üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Reklamlardan televizyon programlarına kadar kadınlar sıklıkla güzellik standartlarını ve idealize edilmiş davranışları vurgulayan şekillerde sunulur. Bu sürekli maruz kalma, ulaşılması zor bir standart oluşturabilir, bu da memnuniyetsizliğe ve dışsal onay arayışına yol açar. Birçok kadın medya tarafından teşvik edilen bu ideale uyması gerektiğini hisseder, bu da öz saygı sorunlarına yol açabilir. Sosyal medyada ve televizyonda görünen mükemmel kadın görüntüleri yetersizlik duygularını tetikleyebilir. Bu medya kadın bedenleri ve deneyimlerinin çeşitliliğini temsil etmediğinde daha da karmaşık hale gelir. Bu da birçok kadının kendilerini görünmez veya değersiz hissetmelerine neden olur. Ayrıca bu standartlara uyma baskısı kadınların zihinsel sağlığını etkileyebilir. Araştırmalar idealize edilmiş görüntülere maruz kalmanın yeme bozuklukları, anksiyete ve depresyona katkıda bulunabileceğini göstermektedir. Bu temsillere benzemek isteği Toplum tarafından mükemmel kabul edilen bir beden arayışında zararlı davranışlara yol açabilir. Medya aynı zamanda kadın davranışlarına ilişkin beklentilerin oluşumunda da kritik bir rol oynar. Çoğu zaman kadınlar bağımlı veya itaatkar olarak tasvir edilir, bu da zararlı klişeleri pekiştirebilir. Bu, sadece kadınların kendilerini nasıl gördüklerini değil, aynı zamanda toplumun onları nasıl gördüğünü de etkiler, eşitsizlikleri güçlendirir. Son olarak medyada kadınların nasıl temsil edildiği konusunda bir değişiklik olması önemlidir. Kadınların daha gerçekçi ve çeşitli bir görselini teşvik etmek, bu zararlı klişeleri yıkmaya ve kadınların kendilerini oldukları gibi kabul etmelerine yardımcı olabilir. Daha kapsayıcı ve gerçekçi bir temsil, bireyselliği ve otantikliğe değer veren bir kültüre katkıda bulunabilir, kadınların kendi derilerinde kendilerini güvende hissetmelerine olanak tanır. Bu kadın psikolojisi hakkındaki gerçekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Şaşırtıcı, değil mi? Her biri, her kadının içinde var olan karmaşıklık ve güce dair biraz daha fazla bilgi veriyor. Şimdi, bu bilgilerin etrafınızdaki kadınlarla nasıl ilişki kurduğunuzu ve onları nasıl anladığınızı nasıl değiştirebileceğini hayal edin. Bu, arkadaşlıklarınızı, ilişkilerinizi veya hatta iş ortamınızı nasıl etkileyebilir hiç düşündünüz mü? Bu içgörüleri günlük yaşamınıza uygulayabilseydiniz hangi değişiklikleri yapardınız? Bunun üzerine düşünmek için zaman ayırın. Unutmayın, psikoloji güçlü bir araçtır. Duyguları ve davranışları içeren dinamikleri daha iyi anlayarak insanlarla daha empatik ve bağlantılı bir versiyon haline gelebilirsiniz. Sizi en çok hangi gerçek şaşırttı? Daha önce herhangi birini biliyor muydunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtin. Ve unutmayın, kendini keşfetme yolculuğu süreklidir. Keşfetmeye, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Bu içeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonuçta kendimiz ve başkaları hakkında keşfedecek daha çok şey var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.